Hangi ürün nerede, nedir, ne değildir?
Hepsi, hepsi var. Hepsi var başkanım. Hepsi planlı. Proje çizim.
Evet, tematik park olarak planladığımız Agro Park'ta sona doğru yaklaşıyoruz. Sağ olsun ekip arkadaşlarımız şu anda dikimleri gerçekleştiriyor. Tabii mevsim itibariyle dikilemeyecek olanlar var. Onların da hazırlıklarını yaptık. İnşallah onlar da mevsimle birlikte yerine getirecek. Diğer taraftan burada çocuklarımızın eğitim amaçlı sınıf olarak kullanacakları yerler, sosyal alanlar, workshop yapacakları alanların da çalışmaları devam ediyor. Mevsimin el verdiği noktadaki dikimler gerçekleştirildi. Amacımız burada çocuklarımızın ağırlıklı olarak Gaziantep yöresindeki doğal ortamdaki tüm bitkileri yerinde görebilmelerini sağlamak. Bir diğer taraftan da yeniden bir e, sera inşaatımız söz konusu. Bu seranın içerisinde de tropik meyveler de dahil olmak üzere tamamını görebilecekler. Şehir hayatının içerisinde çocuklarımız maalesef bitkileri tanıma imkanına sahip değiller. Ceviz ağacı hangisidir? İşte çilek yerde mi yetişir, ağaçta mı yetişir, karpuz ağaçta mı yetişir, toprakta mı yetişir? Bunları bilmiyorlar. Onların eğitimi maksadıyla yapılan bir park. İnşallah bu tematik parkın bitimiyle birlikte Milli Eğitim, Tarım İl Müdürlüğümüzle birlikte yapmış olduğumuz çalışmayla çocuklarımız, beşinci sınıftaki çocuklarımız, ilkokul beşinci, ortaokul beşinci sınıftaki çocuklarımız gelecekler. Burada sabahtan başlayıp eğitimlerini alacaklar. Önce V T R üzerinden bizim yöresel olarak salçalarımızın yapılışından tutturun, şiremizin yapılışına kadar ne yapılıyorsa bunları izleyecekler.